Herkese selamlar. Ön videomda bugün hayatımızla ilgili hayallerimizi, hedeflerimizi gerçekleştirmek için üç tane şart paylaşacağımı söylemiştim. İnsanın bu dünyada hayalleri olmalı, hedefleri olmalı, amaçları olmalı. Amaçsız, hedefsiz ve öylesine spontane yaşanılan hayatlar çabuk geçiyor. Arkamızda mutlaka bir iz bırakmalıyız. Çünkü yaşam bir amaca bağlı. Yaratıcı bizleri mutlaka bir amaç için yarattı. Boşa yaratılmış hiçbir şey yok bu dünyada. Yeter ki amaçlarımızı hedeflerimiz doğrultusunda ciddi farkındalıklarla oluşturalım. Şimdi öncelikle üç şart dedim. Şart diyorum. Şart yapılması mutlaka gerekli olanlardır. Evet, yani bizler eğer yapmamız gerekenleri yapmıyorsak orada bir tuzağa düşüyoruz demektir. Ee, isterseniz kağıdınızı kaleminizi alın. Çünkü ben kendi hayatımda bunları çok uyguluyorum. Ve çok şükürler olsun ki gerek iş yaşamımda gerek özel hayatımda kendimi e, mutlu hissediyorum. Başarılı hissediyorum. Kesinlikle sizler de öyle olmalısınız. Boş olmasın hayatınız. Bir, mutlaka karar vereceksiniz. Ne istediğinize karar vereceksiniz. Karar veren insanın önünde hiçbir engel olmaz. Bir yere gitmek istiyorsunuz, rotayı belirliyorsunuz ve diyorsunuz ki ben bu yollardan gideceğim. Ha, bu arada esnek de olmalısınız. Önünüze gelecek olan şartlar sizi zorlayabilir. Ve bir hedefiniz olurken, bir amacınız olurken mutlaka bir sürede belirlemelisiniz. Bunda da esnek olacaksınız. Esnek derken kurallar dahilinde bir esneklikten bahsediyorum. Bir yılda yazacağınız bir kitap var diyelim hayalinizde. Öncelikle adını belirlemelisiniz. Adını koymalısınız o kitabın. Bir yıl içinde olmayabilir, hasta olabilirsiniz. Çünkü kaderi sadece Allah bilir, gaybı Allah bilir. Ama niyetlere göre de çabayla şekillenen bir ömür vardır hepimize biçilen. Bir yıl sonra olmaz, iki yıl içinde olabilir. Ona da esneklik gösterebilirsiniz. Yeter ki önce karar verin. Birinci şart karar vermek, gerektiğinde esnek olmak ama hep takipçi olmak. Hedef olsun, amaç olsun, hayaller olsun.
İki. Mutlaka bedel ödeyeceksiniz. Yaz olsun, kış olsun, gece olsun, gündüz olsun hiç fark etmiyor. Ne yapmak istiyorsanız çok ciddi bir disiplinle yapmalısınız. Her gün en azından bir saat çalışmalısınız. Ona emek vermelisiniz. Çabalamalısınız. Etrafınızı tanımalısınız ve çalışırkenki rotanızı buna göre belirlemelisiniz. Hani derler ya bir sporcu disipliniyle, hani derler ya ciddi bir iş yapan bir profesör niteliğinde çalışmak gerekiyor. Emek vermek gerekiyor. Zamanınızı boşa harcamadan bedelini ödemeniz gerekiyor. Bedel ne diye soruyorsunuz bana? Bedel sizden çıkan her şeydir. Zamanınızdır, emeğinizdir, paranızdır. Bir eğitim almak istiyorsunuz. O eğitim için bir yere gidiyorsunuz. Para veriyorsunuz, zamanınızı veriyorsunuz. Fiziksel ve ruhsal olarak oraya enerji harcıyorsunuz. İşte bunlar bedel. Çabalamalarınız bedel. Üç, bu süreçte diyelim ki bir restoran açmak istiyorsunuz ya da bir iş yeri açmak istiyorsunuz. Bunun için gerekli olan sosyal çevreyi bulmalısınız. Bunun için size destek olacak, arkadaşlık yapacak, yoldaşlık yapacak insanlarla iletişime geçmelisiniz. Çünkü biz tek başımıza yaşamıyoruz. Asıl amaç inzivaya çekilip evimizde bir şeyler yapmak değil. Toplumda ne yapıyoruz? Neye rağmen ne yapıyoruz? Nasıl kitaplar yazıyoruz? Nasıl söyleşiler veriyoruz? İnsanın kendini bulma yolculuğunda insanlara nasıl rehberlik ediyoruz? Nasıl bir iş yeri açıyoruz? Ne kadar insana hizmet edeceğiz? Çok sevdiğim bir söz var. Halka hizmet, hakka hizmettir. Yeter ki doğru insanlarla, doğru zamanlarda doğru işler yapmak. Üç madde. Bunu uygulayın. Her gün yapın. Önce karar verin, netleşin, gerektiğinde esnek olun. Sonra çabalayın. Yaz, kış, gece, gündüz, saat fark etmiyor. Çalışın, bedel ödeyin. Üç. Sosyal ve toplumsal hayatınızda sizinle aynı hedefte, aynı yolda, size ihtiyacı olan ya da sizin destek vereceğiniz insanlarla beraber olun, sosyalleşin. Asla amaçlarınızdan vazgeçmeyin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.